Değerli dostlar, bugünkü programımızda akupunktur konusunu biraz gündeme getirmek istiyorum. Akupunktur, milattan önceki yıllardan günümüze kadar gelen, yıllar içerisinde de giderek modern teknolojiyle birlikte entegre olarak birçok hastalıkta dengeleyici ve düzeltici olarak kullanılan modern bir tamamlayıcı tedavi yöntemi. Kullandığımız küçük ince altın kaplama, gümüş kaplama iğneler vasıtasıyla hastalarımıza meridyen olarak tabir edilen vücuttaki üç yüz altmış noktanın içerisinden hastalığına göre seçtiğimiz noktaların kombinasyonu ile birlikte kullanılarak küçük elektrik akımları da verilerek hastaların problemlerinin çözümüne kolaylaştırıcı bir tedavi olarak bugün modern tıpta yerini almıştır. Geçmiş yıllarda ülkemizde tabii bu konularla ilgili meslektaşlarımız yeterli bilgi birikimine sahip olmadıkları için ön yargılı olarak hareket etmiş olsalar bile bugünkü artık imkanlar içerisinde özellikle bakanlığımızın tamamlayıcı tıp uygulamaları ve GETAT üzerindeki gayret ve çabaları sonucu tüm hastanelerimizde, devlet ve özel hastanelerimizde bu tedavi hastalarımıza uygulanmaktadır. Tedavi daha çok ağrılı hastalıklarda, stres ve gerilime bağlı hastalıklarda ve başka bir takım işte migren gibi, fıtık, boyun fıtığı gibi, bel fıtığı gibi yine hastalıklarda, hatta yaşlılığa bağlı bir takım rahatsızlıklarda, beyin felci gibi durumlarda, Parkinson'da kullanılabilmekte bu tedavi ve sonucu itibariyle de hastalarımıza olumlu sonuçlar oluşturarak çok fazla ilaç kullanımına gerek bıraktırmadan tedavi süreçlerini e, tamamlatmakta bu tedavi şekli. Bu tedavi bugün ülkemizde e, giderek e, daha çok önü açılan ve birçok hastalıkta da daha çok kullanılmaya başlayan bir yönüyle de dikkat çekmekte.